Merhaba arkadaşlar. Monitörüm arızalandığı için bu salgın döneminde her yerde kapalı. İnternetten bir monitör istedim. Biraz araştırdım önce. Sonra bunda karar kıldım. Bakalım, açalım, kullanalım, görelim nasıl olacak. Evet, monitörümüz bu. yirmi yedi inç. Şimdi sizinle birlikte açalım. Evet, şimdi kutuyu açtık. İlk açtığımızdaki görüntü bu. Bir V G A kablo var. Elektrik kablosu var. Bir de adaptör var sanıyorum. Bu da ayak ayakları. Bunları çıkarıp monte edeceğiz. Şimdi bunu çıkaralım, şöyle koyalım. Bu da ayakla ilgili. Bu kullanım kılavuzu ve adaptörün kablosu tabi bu da. Bu da adaptör. Evet, şimdi şunu köpüğü çıkaralım. Evet, monitör de burada. Şimdi ben bunu çıkarayım. Çıkardıktan sonra size göstereyim. Evet, şimdi ekranın ambalajını açtık. Kenarları jelatinli. Girişler burada. Bu arada bu on dört günlük bir iade hakkı var. Bunun için bu kutunun ve bütün, e, kabloların hepsinin orijinal halde teslim edilmesi gerekiyor eğer iade olursa. Bir de bu on dört günlük iade, e, hakkını elinizde tutmak istiyorsanız bu jelatinleri de sökmeyin. Çünkü bunu jelatinlerin üstünde olmasını istiyorlar. Zaten ekranın kenarında olduğu için herhangi bir sıkıntısı da yok. Kalabilir bence de. Şimdi bütün parçaları ambalajını boşaltarak buraya yerleştirdik. Hepsi burada. İşte ekran. Şuradan bakalım. Garanti belgeleri.
Kurulum bilgisi var burada. Şöyle arkasında da çizel çizim olarak. C D'si var. Bu ayak bağlantılarının nasıl yapılacağını gösteriyor. Yani şu ayak şuraya takılacak. Bu da ayağımız. Bu jelatinleri de şimdi sökmedim. Takıp da yerleştirdikten sonra sökülür. Bunlar çizilmeye biraz müsait. V G A kablosu ve elektrik bağlantısı, adaptör. Malzemeler bunlar. Şimdi bunları birleştirip görelim. Şimdi ayakla ilgili iki parça var. Biri bu disk yere oturan. Bir de bacak kısmı var. Bu diskin ön tarafını kaldırdım ben bu jelatini. Sonra bu ayak kısmı tam olarak buraya zaten oturuyor. Bu oturduktan sonra da yapmamız gereken işlem arkasını çevirip şu vidayı sıkmak. Zaten vidanın kendi kafasında da sıkmak için bir aparat var yani gördüğünüz gibi. Onu çevirip herhangi bir başka tornavidaya falan gerek kalmadan sıkılabilir. Evet, vidayı sıktık. Bacak artık alttaki diskle birleşti. Daha sonraki aşamada ekranı yüzüstü yatırıyoruz ve bu ayak kısmını şuradaki yuvaya, bakın şu ayağın uç tarafındaki bölümü ekranın arkasındaki yuvaya ittirerek buraya oturtuyoruz. Ben şimdi onu oturtacağım. Burada ekranı kasmamak önemli. Bunu oturtacağım diye sağından solundan kasmayalım. Ben böyle bir koltuğun yanına koydum ki buradan kolay otursun. Evet, şu anda parça ayakla ekran birleşti. Bir çıt sesiyle ittirdiğiniz zaman bağlantıyı sağlıyorsunuz. Şimdi bir de önemli bir şey söyleyeyim. Bazı videolarda e, ekranın öne doğru eğik olduğu söyleniyor. Yani benim yaptığım incelemede ekranın öne eğik olması mümkün değil. Oynamıyor diyorlar daha doğrusu. Bakın gördüğünüz gibi ekranın ayağı şöyle Gayet düzgün bir şekilde hareket ediyor. Bunu masaya koyduktan sonra gereken açıya göre ayarlayacağız. Bu önemli çünkü bu konuda çok şikayet var. İşte öne eğik duruyor, altına destek koyuyoruz falan diye. Şu bunu fark etmemişler arkadaşlar sanırım. Gördüğünüz gibi burada bir H D M I bir de V G A bağlantı yeri var. Bunları da taktık. Elektrik bağlantısında adaptörü de buraya taktık. Bu da menüyü kullanmak için joystick şeklinde yapılmış bir sistem. Şimdi kapanışta da dört K bir video üzerinden görüntüleri size göstermek istedim. Yani bence son derece başarılı. Renkler, netlik kalitesi, yani renkler falan gayet güzel. Tabii cep telefonuyla çekiyorum. Yani bu ufak tefek şeyler de o telefondan kaynaklı tabii. Gerçekte de durumu gayet iyi. Vallahi ben tavsiye ederim. Şu ana kadar işte sizin yanınızda açtım, kurdum, çalıştırdım. Son derece memnunum yani. İnşallah bir sorun da çıkmaz.